Merhabalar Türkiye'nin çok kıymetli yatırımcıları, dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar bizim şahsi düşüncelerimizdir. Arkadaşlar dün yayın açmadım biliyorsunuz. Dün çünkü Bolu Kartalkaya'da yaşanan olaydan dolayı üzgündük. O yüzden bir yayın yapmak istemedik. Tüm vefat edenlere Allah'tan rahmet. Tüm Türkiye'ye de başsağlığı diliyorum. Yakınlarına da, ölenlerin yakınlarına da Allah sabırlar versin diyorum. Kötü bir olaydı. 76 candı. Mekanları cennet olsun inşallah. Bugün de yas ilan edildi arkadaşlar, biliyorsunuz. Bugün de yas ilan edildi. Ondan dolayı da öyle bir hareketlilik zaten yok. Borsada da bir hareketlilik yok. Bizim hisselerde dün de bir gün önce verdiğinin dün biraz bir kısım geri çekilmeler vardı. Bugün de stabil eksi 0.10 falan böyle son düzlüğün şeyleri bunlar arkadaşlar. Bugün ayın 22'si, saatlerimiz 12.30. Son düzlük arkadaşlar, artık haftaya her şey çok daha iyi olacak görünen nedir? Faiz indiriminden sonra hisseler iyice ralliye başlayacaktır, iyice toparlanacaktır. Artık son silkelemeyi de yaptılar bu hafta. Biz bu haftanın başında çok iyiydik. Geçen hafta çok iyiydik. Bu haftanın da başına çok güzel girdik, giriş yaptık pazartesiye. Ama salı, çarşamba olaylardan sonra da bir kısım geri çekilen hisselerimiz oldu ama şu an bir geri çekilmemiz yok yani öyle zaten bizde sorunlu problemli hisse yok. Yarından tekrar olaya geri dönüş yapacağız. Tekrar topa gireceğiz. Herhangi bir sorunumuz yok. Zaman da daralıyor arkadaşlar. 22 Ocak Çarşamba. 25'te ne yapacağız? Faiz indirimi olacak. Hisseler güzel güzel artışlara başlayacak. Biz de bu haftanın sonunda yeni hisseleri de ekleyeceğiz. Bir araç olabilir. Bilim teknoloji olabilir. Yeni hisseleri ekleyeceğiz. Onun çalışmasını yapıyoruz. Birkaç hisse, eğer birkaç hisseden kurtulursak bu hafta Perşembe, Cuma iyi bir kar alırsak bir iki hisseden vedalaşırız. Geçeriz yeni hisseye arkadaşlar. Bir hisseden kar almadan vedalaşmak istemiyorum açıkçası. Bu hafta 3-4 hisseden vedalaşmak istiyorum artık. Evet, yeni kurduk sepeti ama biz gene fazla tutmak istemiyoruz kolumuzda. Yani benim hisselerim Affedersin, benim hisselerim yani fazla da durdum hemen arıyor hocam gitmiyor. Alıştılar şimdi hemen gitmesine yani. Verdiğim gibi gitmesine herkes alıştı. Hoca dedi yarın hemen çıkması lazım. Hiç geri gelemez, öyle bir şey olamaz yani. Hiç yerinde sayamaz. Biraz öyle oldu. Çünkü yıllardır düşen, aylardır insanların hisseleri yarıdan yarıya kesilmiş. Bizimki 2 gün duramaz yani. Bizimki 2 gün durdu mu aman hocam niye durdu acaba diye endişe ediyorlar. Niye alıştılar söylediğimiz gibi artmasına. Bugün pazartesi iyiydik. Salı çarşamba bir duruldu hisselerim. O ara 4-5 kişi ama aradı yani 5-6 kişi. Dedim ya demek. Yani bize hiç müsaade yok. Ona göre çalışmak lazım. Çok çalışmak lazım. Arkadaşlar. Şimdi haftaya pazartesi bence bu hafta çarşamba ne yapsın? Bu yarından itibaren bence başlar. Yarın hani bugün de yas ilan edildi. Yarından itibaren bence borsa başlar düzelmeye bizim hisselerimiz. Perşembe, cuma iyi olacaktır. Yani Perşembe, cuma da iyi olacaktır. Orada kimi hisselerden vedalaşıp yeni hisseleri ekleyeceğiz. Onu öyle bir hareket yapacağız. Biz de bir yerde toplanalım artık, daraltacağım. Hisselerin sayılarını düşüreceğim. Aslında tam arttırma zamanı. Hepsinde bir artış gelebilir ama olsun gene de biz seçeceğiz, sektörümüzü ayarlayacağız hissemizi. Nokta atışı yedirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ensri arkadaşlar biraz bekletti. Onu soran var. Evet, Ensri beni yaklaşık bir haftadır bu kağıt bizde. Hiçbir şeyde göstermedi. Ama bu kağıt yani bu yılın bile şöyle söyleyeyim tarihi dibinde yani. Bu yılın bile 17'lere en son düşmüştü. Yani bu hisse her an vurdu vuracak. Yani bu şöyle söyleyeyim, bu hisse böyle bekletiyor birden 3-4 tavan, 2-3 tavan. Anladınız mı? Hissede sıkılanlar var biliyorum. Ama ben artık bu önümüzdeki pazartesiye kadar da tutarım diyorum en fazla. Ya da burada yarın Perşembe, Cuma. Bir de pazartesi hadi mail ettim onu. 3 gün diyelim. 3 iş günü daha diyelim. Ama bence tepkisini vereceğini düşünüyorum yani. %10, %20 bir an önce vereceğini düşünüyorum. Hareket projede bayağı bir sıkışma var dedik. Gitti vurdu %3, tekrar geldi geri. Bir türlü hisseyi bırakmıyorlar, baskılıyorlar orada. Niye 73 küsürü geçtirmiyorlar hisseye?
Halbuki hissenin bakıyorum arkadaşlar gayet ucuz. Formasyon sıkışmış. Yükselen gidecek ama bırakmıyorlar hisseyi bence. Onu da pazartesiye kadar artık ondan sonra pazartesi salı en geç salı hareket projede de artık gidecek yani, yeter onun için. Agrot bence kaldığı yerden devam edecektir Agrot arkadaşlar. Biliyorsunuz bir güzel yükseldi. Bir kısım geri çekildi bugün 0.99, o bir şey değil. Tekrar devam edecektir kardeşlerim. Artemis geliyor 31 küsürü kıramıyor bir türlü. Artık kırıp da bir üst kanalda atmasını bekliyorum Artemis'in. Çünkü iki sefer geldi. Kıramadı. Tekrar döndü. Ben artık geri dönmesini daha beklemiyorum. Onu da bu hafta vedalaşacağız şekilde alıp çıkacağız yani. Bu sefer %10'unu alıp çıkacağız onu. Entra'yı da bekledik. Entra'da ne var kardeşim? Yükselen kanalın içerisinde dönmüş. Ama yavaş hareket ediyor. Entra'nın yolu var. Entra buradan tekrar yukarı döner. Entra'da sorun olmaz. Tekrar döner buradan. Çünkü ucuz da kalmış. Devam ediyor. Sadece bu olaylardan hepsi bir zemin kolluyor yani. Hepsi bir zemin bekliyor. CVK Maden de buradan aynı şekilde yükselmeye devam edecektir. AYS Gayrimenkul'de biliyorsunuz biraz fazla aldık biz ondan. 20'de aldık onu. Ama gene de formasyonu güzel. Gene de yola devam edecek. Faiz indirim de gelecek. Zaten ucuz. Ucuz hisse arkadaşlar. Ucuz ucuz hisse diyeyim size yani. Çok daha yukarılara geleceğini düşündüğüm bir hisse. Bugün yani 4-5 gündür hep yeşil yakıyor. 20'den 25 olmuştu biliyorsunuz. %25 biz aldık ondan. Şu anda 24.480 bence daha da yolu var. Avrupa Kent Gayrimenkul'de aynı şekilde daha çok yolu olduğunu düşündüğüm hisselerden. Koç Metal arkadaşlar iki kat artacak hisselerimden biri. Biliyorsun bunlardan bir diğeri de bakalım yerinde Dirit'ti arkadaşlar. Biz ne yaptık onu burada şey yapamadık. Söyledim ama çok alanda olmadı. 21'den falan aldık biz. 27 400, 21, 23 o aralardan biz toplamıştık. 27'de bir diğeri Birleşim Varlık Yönetim'de, ondan da %30-35 aldık. Birikim Varlık Yönetim'de 30'a kadar aldık. %30'u özür. Birikim Varlık Yönetim %50 aldık arkadaşlar. Bugün dün gruba da söyledim, vedalaştık. Artık o bir işimiz kalmadı o hisselen diye şimdilik. Çünkü çok hızlı arttı.
Şimdi bu Koç Metalurji bu hisse arkadaşlar çok ucuz kalmış bir hisse. Çok güzel işleri var. Yeni yıla da müthiş başladı. Bence yeni yılda çok değerleneceğini düşündüğüm hisselerden biriydi. İki kat gidecek hisselerden biriydi. 1 milyon adetlik alımı görünce erkenden atladım. Normalde bekliyordum ama o gün 1 milyonluk alımı gördümce direkt söyledik. Biz de alıma başladık. Güveniyorum. Güzel bir hisse. Çok da güzel anlaşmaları var. Osmaniye'de bir şey de yapıyor. İnşaat demiri de yapıyor. Vinç de yapıyor. Müthiş bir şirket. Bence çok güzel bir 2025 geçirecek arkadaşlar. Ben o hisseye çok güveniyorum. İki kat gidecek hisseme. Güveniyorum. Bilginiz olsun kardeşlerim. Karye'yi de dün aldım. Ucuz gördüm. Aldım. Dün iyi bir alım vardı. Bugün yerinde duruyor ama bence güzel olacaktır kardeşlerim. Güzel kardeşlerim, bu hafta bugün çarşamba, yas ilan edildiği için bir kısım böyle stabil duruyor. Bence Perşembe ve Cuma iyi geçecektir bizim için de. Hisseler canlanacaktır. Haftaya da bence çok güzel bir hafta bizi bekliyor. Artık bundan sonra iyi günler bekliyor. Artık yani biz hep iyi geldik de biz de hep iyi geldik biliyorsun. Bizde hiçbir sorun şimdiye kadar olmadı. Son iki gündü. O da eksi bir eksi. Bizim yani problem hiçbir hissemiz olmadı çok şükür. Çok iyi günlerde bizi bekliyor dostlarım. Yani artık biz tamamız ama herkes de iyi olacak. Yani biz her zaman iyi gittik, her zaman iyi kazandık, her zaman güzel hisseler verdik. Ama artık herkes için de iyi olacağı bir sezon başlıyor diyebiliriz. İlk faiz indirimiyle 8 toplantı olacak. İlk toplantı 25'inde ve ben ondan sonra da bunların artacağını, hepsinde faiz indirimi en az 5 tanesinde 6 tanesinde faiz indirimi bekliyorum yani açıkçası bekliyorum bu piyasaların düzelmesi için. Enflasyon verileri de biliyorsunuz hep düşük geliyor arkadaşlar. Düşük geldi, hala da düşüyor enflasyon. İnşallah doğruları yansıtıyordur yani. İnşallah doğruları yansıtıyordur. Bunun oluşu tabii ki de bizim için, borsa için iyidir. İnşallah da öyle olacak.
Güzel günler çok yakında güzel kardeşlerim. Biz kıra kıra gitmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar yaptık. Bugünden sonra da yapmaya devam edeceğiz. Tamam kardeşlerim. Hoşça kalın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Akşam canlı yayın açma ihtimalimiz var. Bakalım. Her şey şimdi açacağız diyoruz. Açamıyoruz. Bir şey oluyor. O yüzden eksik bir şey söylüyorum olmayalım. Hayırlısıyla eğer zaman varsa sıkıntı yok. Akşama canlı yayın açarız inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel kardeşlerim benim. Her şey gönlünüzce olsun.